Merhaba, bir dakikada girişimsel radyoloji sağlık programına hoş geldiniz. Kanserde ablasyonun yeri nedir? Kanser, vücudun herhangi organ ve dokusundaki hücrelerin kontrolsüz büyümesi ve çoğalmasıdır. Kanser geliştiği organa göre farklı adlandırılır. Kanserin kesin tedavisi kanserli dokunun cerrahi olarak çıkarılmasıdır. Ancak hastaların küçük bir kısmında bu şans yakalanabilmektedir. Ablasyon, kanserin cerrahi olarak çıkarılamadığı durumlarda önemli alternatif bir tedavi yöntemidir. Karaciğerin kendinden kaynaklanan erken dönem kanserlerinde ya da karaciğere dışarıdan yayılan kanserlere kemoterapi yanıtı alınamadığı durumlarda dört santimden küçük ve üçten az lezyonlarda ablasyon başarılı uygulanabilmektedir. Yine akciğer kanserlerinin hem kendinden kaynaklanan hem de akciğere dışarıdan yayılan metastazlarda da kemoterapi ve radyoterapi ile eğer yanıt alınamadığı durumlarda da ablasyon uygulanabilmektedir. Erken dönem böbrek kanserlerinde cerrahi uygulanamadığı durumlarda küçük kanser dokuları da ablasyonla tedavi edilebilmektedir. Vücudun başka yerlerinden kemiğe yayılan kemik metastazlarında, yani kemiğin sekonder kanserlerinde de ağrı giderilmesi amacıyla da ablasyon tedavisi uygulanabilmektedir. Ablasyon uygulanacak dokuya göre ultrasonografi ya da bilgisayarlı tomografi eşliğinde lokal ya da genel anestezi altında yapılabilmektedir. Görüşmek dileğiyle.